Burada benim bir sloganım var, onu söylemem lazım. Tanımadığınız çocuklara çubuk kraker vermeyin.
<laughs> Evet, doğru.
<laughs> Simit de vermeyin. Hatta ebeveynlerine sormadan hiçbir şey vermeyin.
Ben de özellikle hani seni eve çağırdığımda bu çocuklara kek yapamam, börek yapamam, tamam ne ikram edeceğim falan diye özellikle düşündüm. O yüzden söyledim hani o çocuklar <laughs> ne yiyorsa <laughs> yanında getir ki bir ben de göreyim, bileyim, öğreneyim diye.
Burada bir şey söyleyeceğim size. Çok ilginç oluyordu. Daha çok bizi en çok korkutan şeylerden bir tanesi böyle parklarda, bahçelerde nineler, teyzeler alışkandır ya böyle. Hemen bir şeker uzatır. Çocuğundaki çubuk kraker uzatır falan. Bizim için süreçti ama herhalde daha olan şey kızlar.
Yazık kokmuştur falan.
Evet.
Tabii tabii anlıyorum.
Çünkü hani bir çubuk krakerin bir zarar vermesi aklına gelmez. Bilinen bir rahatsızlık değil yani.
Evet.
Çocuğun gluten alerjisi var. Gluten ne diyor? Unlu besinler yiyemiyor. Hani sizin yediğiniz ekmek, makarna, pasta, poğaça bunları yemiyor.
Şunu merak ediyorum şimdi, küçük yaşta bir çocuk bu tarz reklamlar, dışarıdaki rengarenk işte ambalajlı bisküviler falan, bunlar çok cazip. Yani benim için bile çok cazip. Bu yaşımda diyet yapan biri olarak bunlarla savaşırken küçücük yaşta çocukların bu iradeleri sınanması çok zor. Sen nasıl yetiştirdin bu çocukları yani? O kadar zor bir şey.
Çok erken yaşta teşhis aldık. Bunu özellikle başka doktorlar da söylüyor.
Doğru.
1,5 yaşında bunun fark edilip test yapılıp işte endoskopinin yapılması avantajımız oldu. Daha gıdaya alıştıkları zaman glutensiz beslenmeyle alıştılar.